Güzel gidiyor, fena gitmiyor. Ağır ağır konular bunlar. Sindire sindire öğreniyoruz çocuklar. Şimdi isim tamlamaları sadece isimlerden oluşur. Buna kafayı takmışım ben. Niye kafayı takmışım? Kavram yanılgılarımız ortadan kalksın diye. Şimdi çocuklar, isim tamlamaları sadece isimlerden oluşur. Bak bu üç tane sözcüklü bir yapı var. Nın ı'yı yakaladım mı yakaladım. Bu bir isim tamlaması. Bu da isim, bu da isim. Ama mavi arkadaşlar sıfat. Burada zincirleme isim tamlaması var mı? Yok. Burada ne var? Burada tamlayanı, bak tamlayanı sıfat almış belirtili isim tamlaması var arkadaşlar. Zincirleme yok. Arabanın patlak lastiği. Burada var mı? Burada da yok. Arabanın lastiği. Bu bir isim tamlaması mı? Evet. Hocam patlağı niye atladınız? Çünkü patlağı şu yüzden atladım. Bu sözcük lastik sözcüğünün özelliğini mi bildiriyor? Evet. Bak isim tamlaması arasına ne almış? Sıfat almış. Yani lastik sözcüğünün sıfatıdır bu. İsim tamlamasının bir ögesi değildir. O zaman burada zincirleme isim tamlaması yoktur çocuklar. Mavi arabanın patlak lastiği dediğimizde burada ne var? Arabanın lastiği. Hocam bunları niye dışarıda bıraktık? Çünkü mavi sözcüğü arabayı etkiler. O yüzden sıfattır. Patlak sözcüğü de lastiği mi etkiliyordu? Evet. O zaman bu da sıfattır. O zaman arkadaşlar burada zincirleme isim tamlaması var mı hocam? 4 tane sözcük var. Hala mı zincirleme yok hocam? Hala zincirleme yok çocuklar. Niye yok? Çünkü burada hem tamlayanı hem de tamlananı sıfat almış belirtili isim tamlaması var. Yani günün sonunda en nihayetinde sonuçta burada bir belirtili isim tamlaması var. Burada zincirleme isim tamlaması yok çocuklar. Geçtiğimiz hafta tam olarak anlaşılmayan ya da bazı arkadaşlarımız tarafından anlaşılmayan şu testi bir daha çözelim. Bugünkü dinledikleriniz ışığında daha kolay çözeceksiniz. Daha kolay anlayacağınıza eminim. Şöyle hızlanalım. İkinci soruda birazcık takılmalar olmuştu. Ama hepsini bir daha bir aradan çıkartalım. Toplantının ortasındayken bu isim tamlamasının aynısı, yani bu belirtili isim tamlaması aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Annem sabah kahvesini, sabah kahvesi arkadaşlar, bu sözcük ek almamış, bu almış, belirtisiz. Hafta sonu, hafta ek almamış, sonu almış, belirtisiz. İçerideki müziğin sesi oldukça yüksekti dediğimizde arkadaşım burada ın ı var, ın ı var. Belirtili isim tamlaması var arkadaşlar.
Kardeşler, bu içerideki hocam olmaz mı? Olmaz. Yeni öğrenmiştik. Hangi müzik? İçerideki müzik. O zaman içerideki sözcüğü nedir arkadaşım? İsmi etkilediği için sıfattır. İsim tamlaması grubuna dahil değildir. Burada sıfat almış isim tamlaması var. Zincirleme yok. Hangi isim tamlaması demiştik? Belirtili demiştik. Adıyaman'da testi kebabı. Arkadaşım testi kök halinde, kebabı ek almış, belirtisiz isim tamlaması olacak. Olacak. Ne yapıp durun, ne edip durun. İkincisine geçelim. Zaman kaybetmeyelim. Burada duvarın arkasında yine arkadaşım bu isim tamlamasının aynısı hangisi, aşağıdakilerin hangisinde vardır? Duvarın arkası belirtili isim tamlaması. Zili duyan öğrenciler sınıfa koştu. Öğrenci isim. Hangi öğrenci? Zili duyan öğrenci. Bu iki sözcük sıfattır. İsim tamlaması değil. Öğrenci isim, sınıfa isim, koş fiil. Burada isim tamlaması yok. Yeni aldığın araba çok güzelmiş. Nasıl araba? Yeni aldığın araba. Bu iki sözcük sıfat. Bu isim. Çok sıfat, güzel isim. İsim tamlaması yok. Ceketin düğmesini iliklemeyi unutmuş dediğimde ceketin düğmesi nın ı, ın ı var burada. Ceket neye sahip? Düğme, düğme neye ait? Cekete belirtili isim tamlaması var. Bahçedeki elma ağacı. Arkadaşım elma ağacı isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması. Hangi elma ağacı? Bahçedeki yine sıfat almış bir isim tamlaması görüyoruz arkadaşlar. Hızlıca sonuncusuna geçelim. Evet arkadaşlarım. Ne diyor? Ali belediye otobüsünde yuvarlanır gibi paragrafta numaralanmış cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması vardır? Ali belediye otobüsü. Belediye otobüsü ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Cadde akşamüstü kalabalığı içindeydi. Ne içindeydi? Akşamüstü kalabalığı. Akşamüstü kök. Kalabalıkı ek almış. İlki ek almamış. İkincisi ek almış. Bu da belirtisiz. Akşamüstünün kalabalığı deseydi belirtili isim tamlaması olurdu. İki belirtisizi bulduk. Telaşlı insanlar bu yaz akşamında, yaz akşamı nedir arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Yaz ek almamış, akşam ek almış. Bu da gitti. Ağaçlar ın, yapraklar ı. İlgi ve iyilik eki alınmış. Ağaçlar neye sahip? Yapraklara, yapraklar neye ait? Ağaçlara. Arkadaşlarım sahiplik ait ilişkisi var. İkisi de ek almış, tamlama eklerini almışlar. Belirtili isim tamlaması olmuşlar. Yarın görüşüyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın. Hoşça kalın.